Bir bardağa ağzına kadar su doldurup arada hava kalmayacak şekilde üzerine kağıt kapatıp elinizle tutarak bardağı ters çevirdiğinizde suyun dökülmediğini görürsünüz. Kağıdın düşmesini engelleyen havanın kağıda ve suya uyguladığı gaz basıncıdır. Atmosfer olaylarının büyük bir bölümü de basınçla ilgilidir. İki nokta arasında basınç farkı oluştuğunda akışkanlar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ederler. Atmosferde bu hareket rüzgar olarak adlandırılır. Televizyonda hava durumu haberlerinde alçak basınç ve yüksek basınç alanlarını gösteren haritaları görmüşsünüzdür. Dünyamızı saran atmosfer tabakası da bir gaz olduğuna göre soluduğumuz havanın da bir basıncı vardır. Atmosferin içindeki cisimlere uyguladığı basınca açık hava basıncı veya atmosfer basıncı denir. Açık hava basıncı yükseklere çıkıldıkça azalır, deniz seviyesine inildikçe artar. Deniz seviyesinde sıfır santigrat derecede atmosfer basıncı yedi yüz altmış milimetre civa olarak kabul edilmiştir. Atmosferdeki gazlar canlı ve cansız tüm varlıklara basınç uygular. İnsan vücuduna da aynı basınç etki etmektedir. Hava her santimetre kareye yaklaşık on Newton kuvvet uygular. Vücut içi sıvı basıncıyla dengelendiği için bu kuvveti biz hissedemeyiz. Astronotların uzaya giderken özel elbise giymelerinin sebebi de basınçtır. Eğer astronot elbise giymeden atmosfer basıncının olmadığı bir noktaya giderse, iç basınçtan dolayı burnu kanamaya başlar ve bir balon gibi patlayarak ölür. Kuyudan su çekmek için tulumbalar ya da su pompaları kullanılır. Tulumbaların çalışmasında hava basıncının önemli bir etkisi vardır. Bir kuyuya daldırılan borudaki hava tulumbayla emilince atmosferin borunun içindeki suya uyguladığı basınç ortadan kalkar ama kuyunun içindeki suya basınç uygulamaya devam eder. Böylece su borudan yukarıya doğru itilir. on virgül üç yüz otuz altı metreye gelene kadar bu basınç farkından dolayı su rahatlıkla çıkar. Su on virgül üç yüz otuz altı metrelik bir yüksekliğe ulaşınca bu sıvı sütunun ağırlığı havanın kuyu yüzeyine yaptığı basınca eşit hale gelir. Bu iki akışkan arasında denge kurulur ve su artık yükselemez. Bundan dolayı deniz yüzeyine yakın bir yerdeki bir tulumbayla on virgül üç yüz otuz altı metreden daha yukarıya su çıkarılamaz. Açık hava basıncından söz etmişken tarihe geçen bir deneyden bahsedelim. bin altı yüz altmışlı yıllarda hava basıncının etkisini göstermek amacıyla Otto von Guericke tarafından Almanya'nın Magdeburg şehrinde Magdeburg yarımküreleri olarak anılan bir deney yapıldı. Metal olan iki büyük yarımküre birleştirilip içindeki hava boşaltılır. Daha sonra çok sayıda at zıt yönde koşturularak yarım küreler birbirinden ayrılmaya çalışılır ama küreler birbirinden ayrılmaz. İşte bunu sağlayan etki kürenin dışındaki hava basıncıdır. Kürenin içine tekrar hava doldurulduğunda ise yarım küreler kolayca birbirlerinden ayrılırlar. Bu deney bize hava basıncının gücünü göstermektedir. Kapalı bir kaptaki gazın basıncı manometre ile, açık hava basıncı ise barometre ile ölçülür. Barometre, atmosfer basıncını ölçmeye yarayan bir alet olup bin altı yüz kırk üç yılında Torricelli tarafından bulunmuştur.
Atmosfer basıncını ölçmek için hava, su ya da civa barometreleri kullanılabilir. En bilinen barometre türü civalı barometredir. Uçaklar uçarken uçuş yüksekliğinin bilinmesi çok önemlidir.
And the altitude indicator, altimeter and R T M I, then engine instrument, we set auto brake.
Uçağın uçtuğu yükseklik altimetre denen aletle ölçülür. Bu alet basınçtaki değişime bağlı olarak çalışır. Hassas bir metal barometre açık hava basıncının yanında yüksekliği de ölçebilir. Atmosferin ağırlığı borunun içindeki civanın yüksekliğini belirlediğine göre bu yükseklik bir dağın tepesinde azalacaktır. Dağın tepesinde hava tabakasının yüksekliği deniz seviyesine göre daha az olduğundan ağırlığı da daha az olacaktır. Buna göre civa sütununun yüksekliği bizim hangi yükseklikte bulunduğumuzu gösterir.